Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Kardeş ülke Cumhurbaşkanı Aliyev yeni bir karara imza atıyor. Böylelikle İsrailli firmaların Azerbaycan'da üretim yapmalarının önünü açıyor. Yüksek teknoloji ürünü askeri silah ve malzeme üreten fabrikalar Azerbaycan'da gelip de fabrika açarsalar hiçbir şekilde vergi ödemeyecekler. Ve bu işçiler için de geçerli. Yani bir cennete çevirdi İsrailli iş adamları için Azerbaycan'ı Aliyev. Peki Aliyev bu kararı neden aldı? Şimdi bunu irdeleyeceğiz. Yaklaşan neler var veya ne gibi sıkıntılar var? Bunu niçin yapıyor? Gelin bu konuyu açalım biraz. Şimdi biraz e, sahadaki durumu özetleyelim. Aliyev diyor ki Makron bizi sıkıştırıyor. Avrupa Birliği bizi sıkıştırıyor. Biz ne yapalım? Şimdiye kadar yaptığımızı yapalım, daha da yapalım. İsrail yalnızlaştığı zaman biz onlara kucak açarsak bu şekilde A B D'deki oluşturulması düşünülen Ermeni lobisi olarak bize yapılacak baskıyı en aza indirebiliriz. Evet, en aza indirebiliriz diyorlar. Amerika Birleşik Devletleri siyasetini ellerindeki ekonomik imkanlarla yoğun bir şekilde paraya boğan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yahudi lobisi burada büyük bir güç devşirdi. Onların istemedikleri bir karar çıkmıyor. A B D Senatosu'ndan silah verilecekse, silah satılacaksa Yahudi lobisinin onayı olmadan çıkmıyor değerli izleyenler. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Özellikle Macron'un, Batı'nın, Avrupa'nın sıkıştırdığı bir Azerbaycan var. Yoğun bir silah sevkiyatı var. Aliyev de buradan bir nevi A B D'li, A B D'deki askeri firmaların, İsrail A B D ortaklığındaki askeri firmaların yüksek teknoloji ürünlerine daha fazla ulaşmak istiyor. Yüksek teknoloji ürünlerle kendisine verilecek bir zararda Yahudi lobisine sığınıyor. Ama şunu da hatırlatalım. Trump Kudüs'ü başkent yapmıştı, öyle tanıyorum demişti. Bu fotoğrafı hatırlayanınız var mı? Trump'ın Ortodoks Yahudisi damadı da arkasında. Yani hemen ortada Yahudi lobisinin Jacobeni. Ve diğer tarafta da hakeza aynı. Ama Netanyahu Trump ayrı bir bakıyor. Yerim seni gibi. Trump da iyi yap, şaplattım, desteğinizi alacağım der gibi. Ne oldu?
Destekler Biden'a kaçmıştı. Şimdi şuna getireceğim. Özellikle askeri firmalarda hava savunma sistemlerine çok ihtiyaç duyuyor diyor, ihtiyaç duyuyorum diyor Aliyev. Kulislerde demir kubbe sistemini gel Azerbaycan'a kur ve diğer askeri fabrikalarına kur. Vergi vermeyeceksin. İşçi çalıştırıp onun da S S K'sını yani vergisini almayacağım diyen bir Aliyev var. Bütün bunları ortak bir şekilde değerlendirdiğimizde Azerbaycan bir nevi siyasi alanda kendisine alan açmak, Batı'nın kendisine hücumunu dengelemek istiyor. Karabağ Savaşı'na bir hatırlayalım. Azerbaycan topraklarına, Tovuz'a, Batı'nın da desteğiyle, Rusya'nın da şımartmasıyla saldıran, Azerbaycan'dan büyük bir saldırı beklemeyen bir Ermenistan vardı. Paşinyan amma havalıydı. Yüz vermiyordu Azerbaycan'a. Bu fotoğrafa baktığınızda daha ikinci Karabağ Savaşı başlamamış, Ermenistan yenilmez görülmüş ve güçlü taraf Rusya desteğini alan, yer yer Batı'nın da desteğini alan bir Ermenistan vardı o dönem. Şimdi ise tamamen Batı'nın desteğini almış. Yani bu dönemde neler olduğunu biliyorsunuz. Azerbaycan diyor ki, biz diyor burada Yahudi lobisini kullandık ve böylelikle Rusya'yı da dizginledik. Bir nevi Rusya'nın sert ve etkili adımlarından kendimizi koruduk. Öyle ki Putin'in füze ataklarını da İsrail'den aldığımız Barak sekizlerle savuşturduk. Bakü'ye Hazar'dan ve birçok bölgeden atılan bu füzeler Barak sekizler tarafından etkisiz hale getirildi. Biri de Bakü'nün dışına düştü. Şimdi şunu getireceğim lafı. Şunu söylemek istiyorum. Özellikle burada anlatmam gereken durumlar var. Azerbaycan'ın burada özellikle yapacağı bir adım var. Temkinli davranması. Şimdi son model silah sistemlerini alırım diyor. Silah fabrikalarındaki teknolojiden faydalanırım diyor. Özellikle Türkiye'nin Aselsan'ı ve birçok askeri devi de tabii ki Azerbaycan'da işlevli olmaya çalışıyor ve şubeler açıyor. Ama şu var ki şu anda İsrail'den yapılan bu adım kesinlikle İsrail siyasetini, İsrail'in batıdaki ağırlığını arkasına alarak Azerbaycan'ı kuşatmadan kurtarmak. Bu bir adım. Diyor ki en sıkışık anında, en zor anında sana ülkemde rahat iş yapman için vergi bile almayacağım bir olanak sunuyorum. Herkes seni boykot ederken ben sahip çıkıyorum diyor Aliyev.
Tabii ki bunun sosyal etkileri, tabii ki Gazze'de yaşanan durumların etkileri, çok ağır insani sonuçları da dikkate aldığınızda takdiri siz yorumlara yazın. Ben bir yayıncı olarak Azerbaycan'ın ne niyetle bunu yaptığını size açıklamak istiyorum. Özellikle buradaki Azerbaycan'ın amacı sadece Türkiye ile değil, Batı'yı da frenleyen ve ülkesine bir oldu bittiye getirmeyecek bir durumda tutmak. Yani sürprizlerden uzak tutmak. Füze sanayisinde tabii ki özellikle demir kubbe sisteminde inanılmaz bir ilerleme kaydetti. A B D bütün gücüyle bu sistemi İsrail'e özellikle yaptı ve devretti ve İsrailli firma da bunu kimseye vermiyor. Azerbaycan'a demir kubbe geldi diyenlere ısrarla söylemiştim. Barak sekizin ikinci sınıf modeli geldi. Barak sekizin export modeli geldi. Ama Barak sekizin son muadili gelmedi. Bu sahadaki durumu da sizlerle paylaşmak gerçekten önemli. Evet diyorum ya, bundan sonraki süreçte yapacaklarımız, atılacak adımlar çok mühim. Özellikle bunu söylüyorum. Atılacak adımlarda hepimizin beraber değerlendireceği bir durum söz konusu. Özellikle hepimiz şunu anlayacağız. Bunun tepkileri ne olur bölgede? İran zaten bahane arıyor. Danışıklı dövüş yaptı Tel Aviv'le böyle bir Azerbaycan'daki silah fabrikalarını yarın bir gün ben hedef alacağım der mi? Azerbaycan'ı bir uydu devlet olarak lanse etmeye devam eder mi? İran'ın eline koz vermiş olur muyuz? Burada danışıklı dövüşte zararlı çıkan biz olur muyuz diye. Bunların hepsini siz değerlendirin ama şunu bilin ki Türkiye'nin silahı Azerbaycan'a yeter. Türkiye'nin geliştirdiği silahlar öyle bir seviyeye geldi ki Azerbaycan'a yeter. Ama demin de dediğim gibi sadece silah almak değil, mesele çok iyi silahlar almanın yanında o ülkelerin nüfuzunu kullanmak, lobilerini kullanmak, masada ve sahada güçlü kalmak. Aliyev'in İsrail'e bu jesti tabii ki dünya ajanslarında son dakika haber olarak duyuruldu. Bir dahaki yayında daha geniş perspektifte konuları değerlendirmek dileğiyle. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya beğeni atmayı da sakın unutmayın.